Nerede oturuyorsun sen?
Ben. Havaalanı yolunda, Pursaklar'da.
Doğru, ailenden hiç bahsetmedin. Kaç kardeşsiniz?
Bir ablam bir de abim var.
En küçüksün yani. Küçükler şımarık olur.
Annem de aynı şeyi söyler. Ama babam izin vermez şımarmamıza. Biraz serttir.
Baban hayatta ya, o da yeter. Baban da kaptan mı?
Efendim?
Yani baban da kaptan mı senin gibi?
Ha yok. O marangoz.
Çok güzel. Peki atölyesi var mı?
Var. Küçük bir şey ama.
Görmek isterim. Ben çok severim ahşap kokusunu.
Gideriz tabii. Geldik sayılır. Evi çay ikram edersin artık.
Etmez miyim? Aşk olsun.
Hem Sevgi teyzeyi de görmüş olurum.
İyi olur.
Ihlamur fidesi demiştin ya. Şuraya ekeriz.
Çok güzel olur. Peki sen anlar mısın o işlerden?
Tamir işlerinde olduğum kadar kötü değilim.
Tamam o zaman.
Şşş Kader, utanacaklar. Ne var?
Anne, okutup avukat yapacaksın ama senin bu kız minibüsçüye varacak.
Ay çok ayıp, ne var? Çocuk alnının teriyle ekmeğini kazanıyor. Hem öğrenciymiş. Mimar çıkacakmış.
Kesin uyduruyordur ablama yaranmak için. Aa, ne haber Ezgi? İyidir canım. Senden? Yok ya, daha bakmadım.
Tamam o zaman. Ben kalkayım artık. Yarın fideyi getiririm, hallederiz.
Tamam o zaman.
Gidiyor musun oğlum?
Evet Sevgi teyze.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Merhaba. Aa Kemal?
Berat?
Kemal, ne işin var senin burada?
Ben
Berat da tanıyormuş Kemal'i.
Tanımak ne demek Kemal benim?
Biz Durak'tan arkadaşız. Durak'tan tanışıyoruz. Değil mi Berat?
Ha, tabii duraktan.
Tabii ya, aynı yerde çalışıyorlar.
Sağ olsun işi Berat ayarladı bana. O günden beri de iyi arkadaşız. Ben de sizin tanıştığınızı bilmiyordum.
Ayakta kaldınız çocuklar, otursanıza.
Evet Berat, otursana çay getireyim.
Yok yok, biz gidelim. Yani gitmemiz lazım bizim. Bizi duraktan bekliyorlar. Ahmet abi aramıştı zaten. Berat'ı da getir demişti. Ben de seni arıyordum tam. Biz gidelim.
Bizim gitmemiz lazım. Ben gideyim o zaman.
Bize müsaade. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Güle güle.
Vay be. Demek bütün maaşını çaldırmış ya. Hiç de bir şey söylemiyor ha. İyi ki yanında sen varmışsın ya.
Evet ya. Baktım verdiğim parayı kabul etmiyor. Kirayı vermezlerse evden de atacaklar. Ben de elimdeki hepsini verdim.
Neden söylemedin dolmuşçu olmadığını?
Abi söyledim ya. Kabul etmiyordu parayı. Ben de durağa getirdiler. Ben oradaydım dedim inandırıcı olsun diye. İşte bir anda yalan söyledim, şimdi de gerçeği anlatamadım.
Vay be. Neler olmuş da haberimiz yok. Senin mahallede ne işin vardı peki?
Mahallede. Sana anahtarı vermeye gelmiştim. Onları gördüm, bir selam vereyim dedim. Biraz daha dinlenseydin. Acelesi yoktu.
Yok abi. Elimin bir şeyi kalmadı. İyileşti zaten. Bir de evde çok sıkıldım ya. Çalışmayı özledim.
Peki sen bilirsin.
Gelsene bize yemek yiyelim.
Yok abi, Handan bekler. Ben gideyim.
İyi tamam, hadi görüşürüz o zaman. Oğlum iyileşti dediysek o kadar da değil ya.
Pardon abi ya. Hadi eyvallah.
Önemli değil. Hadi selam söyle. Dikkat et.